Hepinize günaydınlar. Evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün çok geç kalktım. Saat on bire geliyordu. Aslında böyle ara ara uyandım herhalde. E, bitişiğimdeki e, biliyorsunuz oğlu okuldan kaçıyor. Onun bir ağlama sesine uyandım. Sonra işte bir bir şeyler oldu. Şimdi soracağım Zehra'ya. Yine herhalde büyük bir ihtimalle okuldan kaçtı. Allah yardımcısı olsun. Annesinin de babasının da Zehracığımın da e, gerçekten uzman bir kişiye götürülmesi gerekiyor. O çocuğun e, söyledim aslında, bir takipçim söylemişti. Onu hani ismini falan verdim. E, Okutmuş hocaya nazar demiş. Okunacak şeyler değil aslında bunlar kesinlikle. E, mutlaka uzman tarafından yardım alınması gerekiyor. Okuldan kaçıyor. Kaçıyor, eve gelmiyor, dolanıyor sokaklarda, sonra geliyor. Okumayacağım diyor, okumayacağım kesinlikle. Ama ne yazık ki e, şu ilk öğretim bitirmesi gerekiyor arkadaşlar, zorunlu. Allah Zehra'nın yardımcısı olsun. Neyse kalktım, şöyle evi bir toparladım. Ondan sonra kahvaltı masası masama oturdum. Ee, birazcık böyle arkadaşlarımla da sohbet ettim. Ee, ev, e, salon, yatak odası, çocuk odası, banyo, lavabo, kiler, her yeri hallettim. Mutfağı şöyle bir ayağa <laughs> kaldırdım. Ama domestosum bitmiş. Şimdi hemen markete gidip bir domestos alayım. Bir de geçen sütün parasını vermiştim. Kaç gündür sütçümüz de unutuyor. Sütü bırakmış. Ee, hem de eczaneye gidip sütümü alayım geleyim. Ondan şöyle bir yoğurt mayalayalım ve mutfak temizliğine artık kısım kısım başlarız arkadaşlar. İnanın aslında hiç yapasım yok. Hem de hiç yapasım yok ama bir yerden de artık başlamak lazım. Ee, saat de artık kaç oldu? Yetiştirebildiğim yere kadar yetiştiriyorum. Artık zaten siz de beni tanıyorsunuz. Şimdi hemen markete gidelim. Domestosumu alayım, alınacaklarımı da ondan sonra evimize geliriz. Kaldığımız yerden de devam ederiz. on yedi Şubat'ta gelecek olan ürünler. Şu çok güzel oluyor. Tavalarımı bende böyle bir düzenleyici var. Ona koyuyorum. Tabak falan geliyor. Bakın sıvı geçirmez de var. Tek kişilik sıvı geçirmez. Burası da on yedi Şubat. Burası da aynı şekilde. Burada ne var? Bakın overlock makinesi. Düşünenler de bakabilir. Hadi bakalım. Şöyle bir uğrayayım. Vallahi kurutma makinesi de çalışıyor. Bir an önce çabuk olmam lazım. Patlıcan ne kadarmış? Kilosu. Önce bir sepet alayım ben. Şu bazlamalardan alacağım. İki tane. Şu tereyağın fiyatını merak ettim. Ha, on sekiz altmış beşe düşmüş fiyatı. Fiyatlarda bir indirim uygulanacak dediler.
Hey, hello, hoş geldin.
Merhaba, ne yapıyorsun?
Merhaba.
İyisin.
Daha geçen gün senin pişi tarifini izliyordum. <laughs> Evet.
Ha, yaptın mı?
Hayır ya, baktım ya.
Merhaba.
Ama o kadar güzel ki o mayası nasıl o şekilde kabarıyor peki?
Hamuru yumuşak yoğur. Beklet. Beklet, mutlaka beklet.
Saçların çok güzel olmuş bu arada. Ben çok beğendim.
Ne değiştireceğim?
Ya ama ben beğendim.
Yok yok. Yok canım benim. Kızlar bakın, bro silikat e, fincan üçlü ama çay bardağı için küçük, kahve için iyi. Buradaki ürünler ne oldu? Bitiyor böyle.
Karantinadan çıktın mı?
Neden?
Karantinadan.
Karantinada değilim ki ben.
Ben öyle gördüm.
Hayır, kız kardeşim hasta canım, ben değil. Şöyle tabaklar da varmış, gelmiş.
On dördü değil mi? On dördü. On dördü değil mi yukarıda? Niye reyonda peki? Onu yeni yaptık.
Düzenlenmiş buralar.
Evet.
Güzel.
Ben elimdeydi biliyorsun.
Ay vallahi düzenli, burası pazar yeri gibiydi.
Evet.
Ellerinize sağlık, bak güzel olmuş. Benim kullandığım tencere. Bakın Lav'ın <laughs> yirmi sekiz santim tenceresi. Ay şunun için var ya, millet kavga ediyordu sabahın köründe sıraya girip. Şimdi de ürünler, ürün bakın kalmış. Ne kadar ki bunun fiyatı? Yalnız bunda pişen yemek lezzetli oluyor. Şöyle bir hızlıca bakalım. Ee, ne aldım ben? Ha, bazlama aldım. Domestos alacağım. Bir onun da fiyatına bakayım. Aslında burada biraz pahalıydı biliyorsunuz. Geçen Özdilek'e gitmiştik. Fiyatlarda düşüş olacaktı bu hafta.
Evet. Sabah yediden beri etiket takıyorum ya.
Takın takın kızlar, hepsini düşürün. Millet bir rahat etsin valla.
Aynen öyle. Her gelen fiyatları soruyor.
Süt, süt ne kadar oldu? altı seksen.
yedi altı seksen.
Ne kadardı? Bak raflar dayanmıyor. <laughs> Ne kadardı bu? Norm Dur ben unutuyorum ya.
Ee, yedi, yedi, yedi yetmiş beş.
yedi yetmiş beşte.
Hemen hemen bir liraya yakın indi.
İnsin ya, bir lira da bir lira.
Yani böyle şey, hani nasıl desem, fiyatı çok yüksek olan altmış yetmiş lira olan peynirlerde e, gözle görülebilir bir fark ancak onlarda oldu. Yani ufak tefek şey yağ, işte yumurta.
Aynen.
Mesela yumurta kırk altı kırk yedi lirayken şu an kaç? kırk üç lira mı? kırk üç lira.
Olsun olsun olsun. bir lira da bir liradır, öyle demeyin valla. Bu arada sen kilo vermişsin.
Yani ufak. Ya teşekkür ederim.
<laughs> Çok şımarma.
<laughs> Biraz şımaracağım.
<laughs> Şımarma.
Ama belli etmeyeceğim.
Ay kızlar. Ben şimdi bazlama aldım. Çamaşır domestos da alayım gideyim. Aynen. Çok da fazla oyalanmayayım. Oy, tıkan, tıkanıyorum ben ya, niye? Domestos mecbur almak zorundayım. Bir tane alayım. Ama dur, arkalarda. Her zaman.
Aa, bir de sıvı el sabunu alsaydım aslında. Bakayım, burada yok. Sıvı el sabunu. Ay göremedim, neyse. Cuma günü de BİM'e neler geliyor bir bakayım. Krep tavası. otuz iki santim. O bayağı büyükmüş. Fiyatı da altmış T L. Kahvaltı seti. Bakın ankastre seti de geliyormuş, beyaz cam. Marka olarak ne? Heh, şunu da şöyle yapayım. Değerli müşterimiz on üç Şubat BİM K D V temel birçok üründe K D V üründen daha fazla. İnşallah fiyatlar daha çok da düşer. Vallahi. Şimdi ay Yelda'da almıştım bunu biliyorsunuz. Unuttum orada. Burada ne var? Hmm. Polara bakar mısınız? Güzelmiş. seksen T L fiyatı. Bir de böyle ne, neymiş bu? Bu ne ki? Bu yastıklı kadife battaniye. <coughs> Ay bu battaniyeler de çok güzel. Aksu marka. Hmm, şu bardakları da beğeniyorum da çok pahalı. Tek bir fiyatı. Şu da çok güzel. Tepsili fincan sürahi iki yüz yetmiş dokuz T L. Pasta tabağı. Ay şu da çok, çok hoşuma gitti. Bu da güzelmiş. Bardaklar. Bu ne? Ha, seramik saksı. Aa, çok hoş. Ne kadar ki fiyatı? Çok hoşuma gitti o da. Şu benim kullandığım bardaklardan.
Bu da çok kaliteli bir şeye benziyor. Bakın yağdanlıklar on yedi T L. Hmm, düzenleyiciler. Şunlardan ben iki tane almıştım. Güzel oluyor. Ay bu da güzelmiş. Almayacağım ama. Neyse hadi gidelim. Birazcık da yolumu uzattım ama halen aklım evde. Ama bitmemiştir. Birazcık beyazları kurutma makinesi uzun yıkıyor. Şimdi süt alayım. Hemen eve buraya gelirken de, yani şuraya süt almaya gelirken de pastacıya da uğradım. Pasta malzemeleri. Bir tane böyle dikdörtgen bir tepsi baktım ama yoktu orada. Kullanatlıklar vardı, geldi. Kübra el sallıyor bana. Ay yoruldum. Bir şey söyleyeyim mi? Bugün bu lamba yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Nedir anlamadım. İnşallah bozulmaz. Elektriklerden de olabilir, hani voltajdan dolayı da olabilir ama nedir anlamadım. Hayırdır diyelim inşallah. Böyle yanıp sönüyor sürekli. Şimdi buraları hallettim. Domestosladım. Ocağımı da aynı şekilde. Daha ortada yemek yok. Ne yemek yapacağımı bilmiyorum ama dünden yemeklerim de var. Bugün oğlumla ikimiziz. Bakayım geldiğinde de ona bir sorarım. Şimdi ne yapıyorum kızlar? Görüyorsunuz bezleri yıkadım, orada dursun. Şimdi bana lazım. İlk önce camlarımı cifledim. Güzelce camları içten sildim, dıştan silmedim. Çünkü yarın balkonu yıkayacağım. Balkonum felaket bir durumda. Orayı hallederim. Yarın buzdolabının her tarafını sildim. İç temizliğini detaylı yapmadım ama şöyle dışını komple cifledim. Üstlerini de aynı şekilde. Buzdolabını da çektim. Cam parçaları kalmıştı altında. Siliyorum ama yine de böyle toz çıktı. Sandalyemi de alayım. Şöyle güzel buraları temizleyeyim. Buzdolabımı da çekeceğim aynı şekilde. Buzdolabı diyorum, tövbe. E, dolapların alt kısımlarını cifleyeceğim. İçlerini hep hallettim. Ben videoyu açana kadar bayağı şeyler hallettim. Bulaşık makinesinin arkasını da sileyim. Bunu da aynı şekilde cifleyeyim. Sadece ben cif kullanıyorum. Başka hiçbir şey kullanmıyorum. Önceden Domestos kullanıyordum. Sararma olur dediler Aysun, kullanma. O yüzden kullanmıyorum. Benim e, dolap kapaklarım M D F. O parlak olanlardan değil. O yüzden rahatlıkla cif kullanabiliyorum. Yani çizilme falan. Şöyle göstereyim. Herhangi hiçbir şey olmuyor kızlar. Üstler artık yarına kaldı. Ama şu en altlarını falan komple hallettim. Tencerelerin olduğu yerleri. Şimdi süpürgemi çalıştırayım. Haydi bismillah Allah.
Tam bulaşık makinesinin arkasını çektim. Elektrikler gitti. Bakın. Ve şarjım da o kadar az ki. <laughs> Vallahi bakalım. İnşallah gelir erkenden. Sütü de böyle koydum arkadaşlar. Artık süpürmüştüm Allah'tan. Şöyle silerim. Sular falan kesik değil. Sular akıyor. Tekrardan bir bakayım. Evet, sular akıyor. Birgül'ü aradım. Dedim Birgül'cüm ne yapıyorsun arkadaşım? O da yemek yapıyor. Eşi de geç gelecekmiş. Benimki de geç gelecek. Gel dedim bir kahve içelim. Ben bugün zaten hiç kahve içmedim. Aslında normalde doktorum yasak etti ama çay kahve içmeden de olmuyor kızlar. Ay var ya, bulaşık makinesinin arkası da o kadar kirlenmiş ki. Epeydir ben çekmemiştim. Zaten böyle düzgün detaylı da bir temizlik yapmıyorum ki hiç mutfakta. Ay kolum yoruldu. Kollarım yoruldu. Siz dolap kapaklarınıza ne kullanıyorsunuz silerken? Domestos dediğim gibi artık kullanmıyorum. O böyle sarartma falan yapar diye. Zaten arkadaşlarım duyardı. İlk başta böyle kullanıyordum ben. Sonradan kullanmıyorum. Sadece cif. Bazen böyle yağ. Burada yemek pişirdiğim için zaten en çok bu kısımlar. Bir de şu çekmece kısımları çok böyle ellerde değdiği için sürekli en çok pislenme bu tarafta oluyor. Ay, şu dondurma kaşığı.
Şimdi tekrardan bezi yıkayacağım. Şu anca iki üç su silerim. Mutfak temizliğini kısmen de olsa hallettim. Neyse, yarıya indirdim en azından, yani öyle diyeyim ben size. Marketten de gelirken böyle bazlama aldım Mustafa'ya. Bir de bitter çikolatayı aşırı seviyor. Ben de seviyorum. Mustafa ile ikimiz böyle iki tane de bitter çikolata aldım. Bunlar da Mustafa'mın sevdiği işte ıvır zıvırlar. Süt de birazdan kaynar arkadaşlar. Ve İlbays'ın bezlerini de böyle sabunla yıkadım. Bayağı böyle bir çitiledim elimde. Ee, kızlar şimdi bunu da böyle asacağım peteğin üstüne, kurusun. Aynı şekilde buraları da şimdi bir tekrardan sileceğim. Bu bezi de yıkadım sabunla. Çıkarabildiğim kadar çıkarttım kirlerini. Bunu da hem elimden geçirmiş oldum. Şimdi ne yapalım ne yapalım? Vallahi bilmiyorum ne yapacağım ama acaba bir kahve mi içsem Mustafa gelene kadar? Hiçbir fikrim yok. Bakayım artık. Bugün var ya sanki beynim durdu benim.
Bugün aslında benim hiç halim yoktu. Geç kalktım. Hava karanlıktı. Aslında hiçbir şey yapmak istemedim. İnanır mısınız? Dedim Aysun hadi bir yerden başla. <laughs> O da hemen dedim evleri dedim şöyle bir temizleyeyim, mutfağa geçerim. Bayağı her taraf arkadaşlar dipli köşeli hallettim. Lavabolardan falan zaten söyledim size de. Ee, o sırada işte kaç gündür de sütü de almayı e, bırakmayı unuttu sütçümüz. Dedim hadi Kübra haber verdi. Onlar da eczanede çalışıyor canım benim. E, Aysun abla süt geldi derken işte şeyde çalışıyordu. Kurutma makinesi de çalışıyordu. Hadi Domestos da yoktu. Oradan markete git sütü al gel. Zaten mutfağı da kaldırmıştım. Neyse temizledim ama tam bitmedi. Ee, yarın devam ederiz artık. Üst tarafları halledeceğim. Bir de kilerimi arkadaşlar. Mutfak dolabımın kiler kısmı var biliyorsunuz. Ee, yarın da markete gider miyiz Mikail?
Gidebiliriz.
Gidelim çünkü ihtiyaçlarım da var benim. Ee, yarın bir markete gideriz dediği gibi. E, çünkü indirimi bekledik. <laughs> Pazartesi gününden itibaren market ürünlerini de zaten çektim size. E, yüzde kaçtı?
Yüzde yedi.
Yüzde yedi değil mi?
Gıda ürünlerinde.
Gıda ürünlerinde. E, bugün de zaten gittik baktık. Evet, e, oradaki çalışan e, kızın dediği gibi e, mesela elli T L olan bir peynirde altmış T L olan diyelim, hani bir sucuk diyelim, bir şey diyelim. Onlarda bariz fiyat bayağı belli. Ama süttür hani gibi şeylerde bir T L, bir, bir bir buçuk T L falan. Olsun, bir T L'de bir T L'dir. Mesela yedi tane süt, süt alıyoruz, öyle değil mi? yedi T L. Ondan sonracığıma vatana millete hayırlı olsun. Valla marketlerdeki fiyatlar zaten hepimizin belini büktü. İnşallah e, hakkımızda hayırlısı olur. Fiyatlar daha da aşağı iner. Allah alamayanların yardımcısı olsun arkadaşlar.
Amin.
Biz yine alabiliyoruz. İyi kötü alabiliyoruz ama alamayanlar işte Allah onların yardımcısı olsun gerçekten de.
Tebrik.
Mesajlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde. Allah razı olsun hepinizden tekrardan. İnşallah nice böyle on binlerde görürüz.
Bu
Ee, bir arkadaşımız da küpemi sordu. Ee, küpeyi arkadaşlar e, bu altın değil, <laughs> gümüş de değil, çelik takı. Çelik takıları çok seviyorum. Bu da aynı şekilde. Ee, hiçbir şekilde kararma falan da olmadı. Şöyle hatta çıkartayım, yakından da göstereyim. Unutmadan. Şöyle kızlar. Böyle bu tarz küpeleri çok seviyorum. Bir de bu rengi de. Bunu da gösterdim. Başka unuttuğum bir şey var mı? Bazen böyle soruyorsunuz, unutuyorum. Mahcup oluyorum böyle sonra aklıma gelince. Hani niye unuttun diyorum. Kendi kendime böyle kızdığım da oluyor. Ee, kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın hepiniz. İnşallah böyle yarın çok güzel bir gün olur. Benim böyle enerjim de yerinde olur. Bazen böyle enerjimin düştüğü oluyor. Zaten onu da hemen <laughs> anlıyorsunuz.
Kendinize
Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Yarın görüşürüz.